Comprehensive dediği nedir? Kapsamlı demek. Bu kelimeyi de unutmayın. Comprehensive kelimesi çıkabilir. This report is more, more olacak. Doğru cevap bu işte. Evet. Yine sınavda sorulmuş olan than ever before yapısını burada altını çizelim. Her zamankinden daha nokta noktadır demek için kullanılıyor. Than ever before'un sonundaki before olmasa da olabilir. Haberiniz olsun. Tamam mı? Yani sadece she looks healthier than ever yazsa da olur. Ancak soru, sınav sorusu olarak üç kere falan sormuşlar bunu. Bu yapıda than ever before kalıbını da görmüş olun. Than her zamankinden daha anlamına gelen bir yapıdır. Her zamankinden daha sağlıklı görünüyor diye çevirdik bu yapıyı. Than ever before. Evet, şöyle bir şey yapayım. Evet. He was more determined. Buradaki determined kelimesi nedir? Kararlı demek. Yani he was more determined than ever before. Her zamankinden daha kararlı görülüyor. Evet. Pardon, daha kararlıydı. Buradaki ever nedir? Olmasa da olur. Şöyle yapayım. Konu başlığından uzaklaşmış olmayalım. Than ever before. Evet. Bakın yine sınavda çıkmış olan on sekizinci than that of, than those of kalıpları. Than that of, than those of. Bu ne yapıyor? Bu yapıların özelliği şu. Buradaki that tekil bir ifadeye, kendinden önceki cümleye veya kendinden önceki ifadeye de diyeyim gönderme yapıyor. That tekil bir şeyi, those ise çoğul bir ismin yerine geçiyor. Mesela burada his idea is more interesting than that of Mary's diyor. Yani onun fikri Mary'ninkinden daha ilginç. Burada his idea is more interesting than the idea of Mary's de yazabilir. Anlaşılıyor mu? Bunu bu kadar uzatmamak için ne yapmış oluyor? Şuraya ben altına da onu da yazayım. Madem öyle. His idea is more interesting than the idea of Mary's ifadesini yerine geçmiş oluyor bu, bu kısım. Yani sırf that'le ne yapmış oluyor? Bu işi e, kotarmış oluyor açıkçası yani.
Evet. Yani oradaki that, that of, that ifadesi ne yerine geçmiş? The idea yerine geçmiş oluyor yani. Evet. Their computers are, burada bilgisayarlardan bahsediyor. Their computers are cheaper than the computers of yours dememek için their computers are cheaper than those of yours. Buradaki those computers mantığında kullanılmış ve bu başlık içerisinde geçen that yerine which bilmem ne başka hiçbir şey yazamazsınız buradaki that ve those yerine. Sadece işin kelimenin asıl asıl kelimeyi yazmak dışında hiçbir şey yapamazsınız. Yani işte the idea, the computers yazmak dışında hiçbir şey yapamazsınız. Bu that'i this'e, those'u these'e falan dönüştüremezsiniz. Than that of, than those of diye karşınıza çıkacaktır. Burada da notlaştırmışız. Şimdi yine sınav sorusu olarak sınav, sınavda çıkmış olan hem de çok zor bir soru haline çıkmış olan şu than any other ve than anything else yapılarına geldik. Gerçekten çok zalimce bir soruydu o. Yani on sene önce kadar sorulmuştu. Than any other, than anything else ya da anyone else yapıları. Başka herhangi bir kişi veya şeyden daha nokta nokta anlamı vermek için kullanılıyor. She loves her job more than anything. Şu else, else var ya, bunu yazman gerekiyor. Kitapta öyle yazıyor bakın. Bunun yaz, hani bu else, anything'den sonra else'i yazmadan da bir sürü görebilirsiniz. İşte konuşma şeyinde bilmem neydi ama eğer seçeneklerde bu more than'den sonra boşluk gelmişse, seçeneklerde anything ve anything else ayrı ayrı verilmişse kesinlikle anything else'i ne yapmanız lazım? Seçmeniz gerekir ki soru öyle sorulmuştu. İnan hakikaten çok zor bir soru olmuştu. Evet. He works more efficiently than any other worker at this factory. Buradaki other'ı atamıyorsun kardeşim diyor. Ya da any'yi atamıyorsun. Than other workers demiyorsun. Than any other diyeceksin diye bir garip şeyi var, kuralları var. Girmeyeceğim detaylarına, bilmediğimden değil ha, yanlış anlamayın şimdi. Kafanızı karıştırmayayım. He works more efficiently than any other worker at this factory.
Bu any other'a dikkat edin kardeşim. Than any other, than anything else yapılarına. Söylemedi demeyin. Ne olur ne olmaz. Evet. Şimdi boş, boşluktan sonra any other yazdığına göre belli ki oraya than gelecek. En azından ondan da faydalanabilirsiniz. Bu arada elsewhere diye bitişik yazılan kelime bir başka yer, başka bir yer ya da anlamına gelirken where else başka nereye, başka nereye, başka neresi, nereye gibi bir çeviri olur. Ve bu ayrı yazılmış, bakın dikkat edin. Where else ayrı. Elsewhere ise bitişik. Gördüğünüz gibi. Evet, <clears throat> örneklendirmişiz. You must look for them elsewhere. Yani sen onları başka bir yerde aramalısın diyor. Where else? Başka nereyi ziyaret edebiliriz? Burada ayrı dikkat ederseniz. Yine sınav sorusu olarak karşımıza çıkmış olan yirminci maddeki, maddedeki no less than ve no fewer than yapıları. No less than ve no fewer than'in bizdeki karşılığı en az, en az nokta nokta kadar anlamında bir ifade şu ifade en az nokta nokta kadar anlamı veriyor. Yani nokta noktadan hiç de az olmamak üzere anlamına geliyor aslında. Biz bunu en az, en azından gibi, en az şeklinde yorumlasak daha iyi olur. Burada önemli bir nokta var. Less sayılamayan isimlerle, fewer ise çoğul isimlerle ne yapılır? Kullanılır. Tekrar ediyorum. Less sayılamayan isimlerle kullanılır. Fewer ise çoğul isimlerle ne yapılır? Kullanılır. Evet. No less than half of the population. Yine bu arada e, nüfusun, population kelimesi nedir? Burada sayılamayan olmasa da e, bir nasıl diyelim e, tekil ifade olarak yazılmış. No less than half of the population. Yani en az nüfusundan yarısı, nüfusun yarısından az olmamak üzere, yani nüfusun en az yarısı has been, population kelimesi tekil bir özne olduğu için buraya has'le devam ettik. Has been affected by the new regulations. Nüfusun en azından en az yarısı ne yaptı? Yeni kurallardan etkisi, etkilendi. Bunu yarısından az olmamak üzere bir kısmı, nüfusun yarısı bir bölümü diyeyim ben buraya.
Bu ifadeyi bu şekilde de ne yapabilirler? Karşımıza çıkarabilirler. Ee, en az yarısı şeklinde de yorumlayabilirler. Biz, en az yarısı yeterli bizim için. Çoğul bir isimden bahsettiği için ikinci kısma baktığımızda there were no fewer ifadesini kullandı. No fewer than ifadesini kullandı. Neden? Çünkü burada people isminin çoğul olması söz konusu. Bakın bunlar artık çıkıyor, sık sık çıkıyor. Bu yapılara hakim olmak zorundasınız. Nüfus e, ne diyor? iki bin, en az iki bin e, insan vardı diyor. Yani törende iki binden az olmamak üzere bir insan grubu vardı mantığında kullanıyor. Çoğul isimlerle no fewer than'i, işte sayılamayan isimlerle veya tekil olan bir isimin önüne neyi getireceksiniz? Less than yapısını, no less than yapısını getireceksiniz. Evet. Less kelimesi burada bir kez daha dikkatinizi çekmek için fewer daha az sayıda, less ise daha az miktarda demek. Fewer çoğul isimlerle, less de normalde sayılamayan isimlerle ne yapılır? Kullanılır. This car consumes less petrol than your car. Burada fewer olmaz. Çünkü petrol nedir burada? Sayılamayan bir isimdir. Yani senin bu araba senin arabandan ne diyor? Daha az miktarda benzin tüketir. We have fewer problems this year. Problems kelimesi çoğul bir isim olduğu için bunun başına ne getirdik? Fewer'ı getirdik. Less problems değil. Bakın konuşma dilinde fewer'ı çok az kullanmalarına rağmen bizim ne yapmamız lazım? Ee, bu kurala uymamız lazım. Bunu we have less problems this year than we had last year diye daha çok duyarsınız konuşma dilinde. Fakat bu bizi ilgilendirmiyor. Sayılamayan ismin önüne less'i, çoğul ismin önüne ise fewer'ı getireceğiz ve bunun dışına ne yapmayacağız? Çıkmayacağız yani. Anlaşıldı mı? We have fewer problems this year than we had last year. Bu yıl geçen yıl sahip olduğumuz problemlerden daha az sayıda probleme sahibiz. Yani daha az problemimiz var diyor. Şimdi geldik yine sınav sorusu yapılmış olan tek başına than ve tek başı e, tek tek başına demiyorum da than ve as'i ön plana çıkaran sorular. Şimdi eğer şimdiden söyleyeyim, eğer boşluk öncesinde, buradaki boşluğu görüyorsunuz. Eğer boşluk öncesinde As veya than görürseniz büyük ihtimalle boşluğa bir yardımcı fiil gelecektir. Tamam mı? Garantisi yok bu söylediğim. Büyük bir ihtimalle boşluğa bir yardımcı fiil gelecektir. Böyle bir soru soruldu mu? Bakın böyle saçma sapan soru olur mu demeyin. Aynen böyle seçeneklerde sadece yardımcı fiillerin olduğu soru soruldu kardeşim. Bakın he uses diyor. Burası simple present tense. Burası da büyük babası diyor. Büyük babası hala yaşıyor olsaydı bu sorunun cevabı Edirne olurdu. Babasının, büyük babasının pass away ettiğini, yani öldüğünü vurguladım bakın burada. Yani yirmi yıl önce ölmüş olan büyük babasının yaptığı gibi o da ne yapıyor? Organik çiftçilik metotları kullanıyor. İşte was mı, did mi, is mi, does mı? Anlaşıldı mı? Buraya tense uyumsuzluğu olabilir. Çünkü buradaki as bir zaman bağlacı değil. Den, Denizli seçeneğindeki did'i yazdık. Çünkü burada uses yazıyor. Yani was'ı yazamadık. He is using deseydi işler değişebilirdi. Tamam mı? Burada did'i seçtik. Büyük babasının ölmediğini vurgulasaydık, yani hala yaşıyor olduğunu vurgulayan bir şey yazsaydık, bu sefer cevabımız Edirne olacaktı. Sırf bu mantıkta soru sorulmuş. Burada söylenen, söylenen şeyleri şurada e, bir özetlemeye çalıştım arkadaşlar. <clears throat> Sonra tekrar bakarsınız. Bakın, he is a farmer. O bir çiftçidir. Burada bu sefer de did değil, ne kullandık? Was kullandık. Neden was'ı doğru cevap yaptık burada? Çünkü burada he is a farmer diyor. O bir çiftçidir. Büyük babasının olduğu gibi, eskiden olduğu gibi o da bir nedir? Çiftçidir diye bir soru. As yine boşluk öncesinde ne var? As'e dikkat edin. O bir çiftçidir. Büyük babası gibi. Büyük babasının işte yirmi yıl önce ölen büyük babası gibi.
Evet, she studies harder than, aynı şekilde than kelimesinden sonra da ne gelebilir? Sık sık karşımıza çıkar. Devr, e, yardımcı fiil gelir ve bu şöyle söyleyeyim. As ve than'den sonra devrik yapı da gelebilir. Gelmese de olabilir. Tekrar ediyorum. Zaten devrik yapı ne yapıyor? Oraya yardımcı fiil gelmesini sağlıyor. As ve than'den sonra, as için de geçerli bu söylediğim şey. As ve than'den sonra bir de yardımcı fiille karşılaşırsınız demiştim hatırlıyorsanız. She studies harder than do, the, do her class, classmates e, yerine istenirse she studies harder than her classmates do da diyebilirsiniz. Yani üstteki birinci cümledeki yapı devrik bir yapı. İkinci cümledeki her classmates do yapısı ise normal cümle dizilimi. He was a very rich person as was his uncle. Nedir bu? Devrik yapı. O çok zengin bir adamdı amcası gibi. Amcasının olduğu gibi demek istiyor tabii. He was a very rich person as his uncle was da diyebilirsiniz. Buradaki son cümledeki bu if was ise ne olarak karşımıza çıkmış? Normal cümle dizilimi olarak karşımıza çıkmış. İkisi de doğru. Yani ister as was his uncle dersiniz, isterseniz as his uncle was da diyebilirsiniz. Anlaşılıyor mu arkadaşlar? Buraya not yazmışım. Şu yukarıya aktarabilir miyim diye bakıyorum. Notu. Evet. İki kısımda past olduğundan ikisinin de yaşadığı anlaşılır diyor şurada. Büyük ihtimalle. İkinci kısım past perfect olsaydı, yani his uncle had been olsaydı, okunuş, çeviri, çeviri değişmezdi. Ancak amcasının öldüğü anlaşılabilirdi. Anlaşıldı mı? Yani burada da böyle bir noktaya dikkat çekmişim. Hani öldüğü anlaşılabilirdi diyeyim bari. Dün soruları tekrar incelerken çıkmış soruları It wasn't until nokta nokta that ile ilgili bir soru karşıma çıktı ve o soruda resmen adam, burada ne olduğunu söylemeyeceğim ama seçeneklere yine e, doğru olabilecek, doğru yüzde yüz doğru kabul edilecek bir seçenek koymuş. O yüzden de işte diyoruz ya, biz burada maalesef Türkiye İngilizcesine göre Y D S İngilizcesi diye bir İngilizce türü anlatıyoruz arkadaşlar. Neyse. Evet.
yirmi üçü de söyleyelim, sonra bir kısa ara verelim. By far ifadesini gördüğünüz soruldu mu diye sorun. Evet, ben de cevap vereyim. Evet. By far'ı gördüğünüz anda aklınıza en üstünlük derecesi gelecek. Süperlatif yani. Bu bir işte diğer kıyaslanan şeylerle göre açık ara çok daha iyi olduğunu anlatan bir yapı. Kullanılmaması durumunda bir sıkıntı olmaz. Fakat sınav sorusunda bize çok faydası olur. Yani she is by far dediyse şuraya better değil the best'in geleceği bu by far'dan net bir şekilde bellidir. She is by far the best applicant for this job. Yani bu o bu iş için en iyi başvuru yapan, en iyi başvuru yapan değil de ne diyeceğiz? Başvurandır mı diyeceğiz?
Başvuran kişi olarak baş mı?
Ha, şöyle diyeyim ben, o bu iş için başvuru yap, yapan en iyi kişidir.
Tamam.
Aslında talip olan diyecek demek daha iyi aslında bence. Ama işte neyse.
Hocam, işin Türkçe kısmına girersek İngilizler dili konuşmaya başladı.
Gir, girmeyelim. Evet. They were by far yazdığı için burada gördüğünüz gibi süperlatifte the most influential ifadesiyle ne yapmış? Devam etmiş. Yani o, onlar people eksik olmuş burada. People, they were by far the most influential people in town, in the town. Evet. Şimdi oldu. They were, they were by far the most influential people in the town. Evet. Burada kalalım. Bir, bir ara.